Arkadaşlar harita seriyi cidden çok çok beğendim. Farkındaysanız zaten e, iki günde bir atmaya çalışıyorum. E, ayrıca de arkadaşlar bu haritaya özel böyle bir like patlaması falan filan gelirse çok çok sevinirim arkadaşlar. E, yani böyle bir like patlaması, böyle bir yorumlarda arkadaşlar düşüncelerinizi yazarsanız da çok çok sevinirim. Şimdi e, kızıl taşı alıyorum ve e, haritamıza başlayalım. Artık şunu fark ettim, şunlar falan filan kırılmıyor. Haritayı engellemişler. E, Room Escape'e hoş geldin diyor. Şimdi buradan ee, ne yapıyoruz abi? Gidelim bakalım. To win you must falan filan bir şeyler diyor. Bilmem ne diyor. Bu ne? Bir tane kızıltaş var. Gidelim. What the fuck, bir dakika. Abi daha demin buradan gittik, buradan geldik. Ciddi misin abi sen? Abi bu ne? Bir dakika bak şimdi. Bak orası, bak hep hiç böyle bakıyorum. Hep o tarafa bakıyorum. Bak şimdi abi. Bak şimdi bir dakika. Sanırsam böyle arkamda olacak. Abi şaka mısın abi? Direkt tam tersi. Neyse gidelim. Beynim yandı abi. Bu ne? Ee, bunları sanırsam kaldıracağız. Şunu, e, şunu aktif etmeye çalışacağız. Aynen aktif oldu abi. Şimdi burada ne yapacağız? Ee, şunlarla falan oynanmıyor. Tepeye bir çıkalım bakalım. Ee, tepedeki e, yünü oynatacağız. Bir dakika, şöyle bir oynattım. Şöyle bir oynattım. Şöyle bir oynattım. Şöyle bir oynattım ama bir dakika, çalışacak mı? Abi mükemmel. Açtık. Ee, bir tane kızıltaş çıktı. Kızıltaşı sanırsam aşağıya koyacağız tahmin ettiğim kadarıyla. Koyalım artık abi, yemin ediyorum yani e, garip olaylar içerisindeyim abi. Artık çok rahat bir şekilde böyle yapabiliyorum. Bu ne? Çubuk diyor. Bir dakika. Ee, kırılabilir toprak diyor. Abi bir dakika, kırılabilir toprak. Toprakları kırabiliyoruz bununla. Bir dakika harbiden bak, bunlar kırılmıyor mu abi? Bunlar hiçbir yer kırılmıyor, sadece toprak. Güzel. Bu da güzel. Bakayım. Kırılabilir kırık taş. Ee, odun kırılmıyor, kırık taş. Aynen, dur kıralım abi, şöyle bakalım. Ee, tepesini kıralım, ne var ne yok göreceğiz. Abi taş da zor kırılıyor ya. Vallahi çubukla taş kırmak nedir abi? Bakalım bakalım ne çıkacak. Bok da çıkabilir. Bir tane chest çıktı. Ahşap kalsar diyor. Kıralım. Abi yemin ediyorum bunda da bir tane şartel çıkar büyük ihtimalle. Kapı açarız. Bakayım, düğme çıktı. Düğmeyi de e, koyuyorum abi, şöyle bir gidelim. Look down diyor, yukarı bak diyor. He, bir dakika. Ee, yukarı down, aşağı mı demek yukarı, her neyse bilmiyorum da bir dakika. Böyle bir olay dönüyor. Bu ne abi? Ha bir dakika. Bunlardaki renkleri yapacağız bir saniye. Mavi mavi. Ma renkler yok oldu. Ye birden yok oluyor. Sarı. Bu sarı. Aynen, bu ne? Yeşil. Bakalım olacak mı? Ye- kırmızı, yeşil. Aa vallahi oldu. Adamlar çok güzel yapmış ya. Aa düğme verdi. Bununla geri dön. Sanırsam bunu buraya koyamıyoruz zaten. Bunu buraya koyalım bakalım. İlerliyorum. Bu ne abi? Bastım. He, bunun ışık taşlarını yok edeceğiz. Bir dakika, yok ediyorum ha. Abi yemin ediyorum ben böyle bir şey görmedim ya. Bas. Abi mükemmel. Yemin ediyorum mükemmel. O kapı açıldı galiba. Ses duydum çünkü aynen bu kapı açıldı. Aşağıya ineyim, tepede falan bir şey yok değil mi? Kırılmıyor buralar. Ee, bu ne abi? Parkur var bir tane. Dur şöyle bir atlayayım. Bir saniye, hop şöyle atlayamadık. Şöyle bir ay, atlayamıyorum. Buraya koyabiliyor muyuz abi böyle? Koyamıyoruz. Dur hop atlayamadım. Şöyle yapsam. Hop şöyle hop atladım abi. Ay düştüm, çok kötü düştüm. Dur şöyle. Şuradan hop şöyle hop atlayamadım bir saniye. Aga uyuz oldum. <laughs> Vallahi uyuz oldum. Atlayamıyorum. Şöyle hop atladım abi. Şuraya da atladım. Ne oldu? Tepede bir şey, kapı falan mı açıldı acaba? Güzel bir yer.
Nasıl yani lan? Burası var mıydı? Yeni bir dünya geldi abi. Yeni bir dünya geldi ona basınca. İlerleyelim. Bu ne? Eee... Şurada basınç plakası. Aa, orada da var. Bir dakika. Şöyle bastım. He, galiba bir blokluk görünmez blokların üstüne uçuyorum abi şu anda. Kanatlandım, uçuyorum. Bir dakika, F beşte bak. Aa, uçuyorum. Uçuyorum arkadaşlar. Uçuyorum, dur. Şuna mı basacağız? Hangisine basmadık? Dur, şuna basmadık galiba. Nasıl gideceğiz oraya? Şöyle köşelerden, şu köşelerden gidiliyor. Aynen açıl. Abi gözünü seveyim, buradan bir an önce gitmek istiyorum. Bu ne abi? Şöyle. Ha bir dakika. Birden atlasak olmuyor. Ha bir dakika, şu basınç plakasına basınca bizi geri atıyor. Şöyle, şöyle bir dakika. Şöyle atladım. Şöyle olmadı abi. Şöyle hop. Bir dakika. Hop. Abi olmuyor ya. Abi lütfen. Gözünü seveyim abi. Gözünü seveyim ya, dur. Hop şöyle atladım. Abi dur. Yanlamasına atlayacağız. Atladım. Hop atladım. Vallahi kurtulduk abi oradan. Bu ne? Ne oldu lan? Ne oluyor abi? Beni bir yerlere atıyor şu anda rastgele kafasına göre. Kafama atacağım bunları. Ne yapacağım? Ne oluyor aga? Oyun bug'a mı girdi? Anlamadım şu anda. Ne oluyor bak, yeşil yeşil yeşil. Ee, şöyle gideceğim. Şuraya mı basacağım? Sağa mı tıklayacağım? Ne yapacağım? Abi şu anda ben tuzağa düştüm. Büyük ihtimalle abi ben şu anda beynim yanıyor tekrardan. Şu anda ne yapacağımızı bilmiyorum. Şöyle bir gidiyorum. Şuradan şöyle gidiyorum. Şuradan şu. Abi bir dakika, doğru yolu bulmamız gerekiyor galiba. Bir dakika. Değişi. Aa, bulduk. Şifreyi mi çözdük? Anlamadım. Ne oluyor? Beynim beynim yani yok oldu şu anda, anlamadım. Aa, şartel var elimizde bir tane. Koydum. Açtık abi burayı. Çok güzel. Abi yemin ediyorum ne olduğunu anlamadım ki. Orası yani e, özel bir yer miydi? Şartel var bir tane. Vallahi billahi ben böyle bir şey görmedim abi. Bunu mu açacağız? Aynen burası açıldı abi. Buradan işte kızıltaş çıktı. Kızıltaşı kapıya koymamız gerekiyor. Bir dakika şöyle, tamam tamam, şurası eksik abi. Şuraya bastık. Ee, bunu nasıl çalıştıracağız ki abi? Kırılmıyor bu. Bir saniye. Ee, arkada bir tane şarteli bassak çalışır mı? Kapı kapanır ama ya. Bir dakika. Kapanmadı lan, dur. Açıldı. Kapandı, aynen burasıymış demek ki. Şunun direkt arkasındaydı çünkü dedim herhalde bununla mı alakalı, harbiden de burasıyla alakalıymış. Gidelim abi. Vallahi beynim yandı abi. Nereden gideceğimizi soldan gidelim bakalım. Abi yine öyle bir yer. Nereye bak bak böyle gidiyorum. Böyle gidiyorum. Böyle gidiyorum. Bak buraya abi vallahi billahi ben buralardan kurtulamam abi. Bu ne abi, gözünü seveyim. Nerelere gidiyoruz biz şu anda, anlamadım. Şu anda rastgele gidiyorum arkadaşlar. Şu anda rastgele gidiyorum da hep beni bir yerlere gö-, yani şu anda sonsuza giriyorum abi. Şu anda sonsuza gidiyorum gördüğünüz üzere. Abi geri dön. Gözünü seveyim geri dön. Ben mahvoldum abi. Beynim şey oldu abi. Gözlerim şey oldu. Geri dön ha şimdi. Ne oluyor lan? Burası var mıydı abi? Arkadaşlar yemin ediyorum ne olduğunu anlamadım da. Yani cidden ne olduğunu anlamadım. Şu merdiveni ne yapacağız? Ne edeceğiz? Şu, şurada boşluk var bir tane, dur. Gözünü seveyim abi ya. Bu ne? Şu kapı açıldı galiba. Bakayım kapı nerede ki?
Bakıyorum şöyle, şu kapı buradaydı. Abi bir dakika, şu aşağıda kapı mı var acaba? Ee, bakayım şu aşağıda bir yer var. Aa, burası açılmış. Aa, arkadaşlar yemin ediyorum ne olduğunu anlamadım. Bu ne abi, gözünüzü seveyim. Her yer tabela. Vallahi adam çok güzel yapmış. Bu ne yazıyor? Ee, you, you make the halfway sanırsam yoru ya- yarıladın diyor. Ee, have made it. Ee, bir bu kadar da yapmalısın tarzı şeyler diyor. Ne olduğunu anlamadım. Yani şu anda ne olup bittiğini anlamadım. Şuradan gitme, şuradan geç. Aa, geçtim. Dur, geçtim abi. Yo, geçeyim. Bir dakika, geçince tekrar buraya atıyor. Bir saniye, değişik bir olay var şu anda buradan. Geçtim. Beni buraya attı. Bak şimdi böyle. Geçiyorum. Bak bak geçiyorum. Beni garip bir yerlere atıyor. Abi şaka mı bu ya? Vallahi anlamadım. Anladıysam yani neyim abi? Ben, ben vallahi billahi çok garip arkadaşlar. Yemin ediyorum ya, şu aşağıda bir olay dönüyor şu anda sanırsam ama o olayı bit yapamadım yani. Bir dakika, şu kapı açılmıyor zaten. Ee, diyor ki you make the rest but you uh, are you back where you Ay, geri dön started bir şeyler diyor. Bir geri dönelim abi. Geride bir şeyler var mı? Ee, back diyordu, bir şeyler diyordu. Ee, burayla alakası yoktur herhalde. Oraya girdik mi yok oluyoruz. Bir dakika. Şunu bir açacağım. Şu kapı içinde bir şeyler var mı? Şuraya bakacağım. Yok. Ee, şimdi buradan aşağı iniyorum abi. İndim. Çok güzel. Şimdi buralarda bir şeyler yazıyor mu, onlara bakacağım. Şu tepeyi zaten kıramıyoruz. Ee, buralarla alakalı bir şey yok. Şunun içine falan hiç aklıma da şartel martel bir şeyler var mı? Yok. Buraları kıramıyoruz. Bak şuradan geçince beni geri atmaması gerekiyor. Bak beni geri attı mesela şu anda. Bak buraya attı. Şuradan hop şöyle çıt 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 yapsak olmuyor. Beni tekrar geri atıyor. Geri ışınlatıyor galiba. Ee, şimdi biz bir tekrar şuraya çıkalım. Tekrar basalım ona. Galiba bir olay olacak yani. Bence tekrar bir olay olacak. Ona bastım, bence düzeldi abi. Ben size söyleyeyim. Bakayım düzeldi mi? Bakayım, içimde öyle bir his var. Düzelecek gibi bir his var. Abi yine düzelmedi. Şaka mı abi bu ya? Bir dakika, şu, şunun üstüne mi duracağım abi? Ne yapacağım bak. Ee, şunun üstüne duruyorum. F beşte bakıyorum bak. Şu, orada bir olay var abi bak. Şuraya bakıyorum. Burası, aa bak burada bir olay var. Geri gitmem gerekiyor galiba. Ah! Oldu, geri geri giderken oldu. Abi ben böyle bir şey görmedim. Yemin ediyorum geri geri giderken olmanın alakası ne? Galiba bir, değişik bir olay oldu orada. Bu ne şimdi abi? Açıl, açılmıyor. Sandık kilitlendi. Chest bir iki diyor. Bu mu açılacak onunla? Ha, bu açılıyor. Chest iki. Ha, bunlarla bunları açacağız. Dur. Chest üç. Bir dakika, chest üç, chest door key diyor. Bir de bununla, aa, bunu, aa, bunu açıyoruz galiba. Dur gidelim. Ee, door, door, dört. Bu, bununla bu kapıyı açacağız galiba. Bakıyorum. Açılmadı. Bir dakika. Bu chest bir ile bütün chestleri deneyelim bir şöyle. Açıldı ama içinde bir şey çıkmadı abi. Şöyle deniyorum. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Ay, kızıltaş çıktı. Şöyle deniyorum. Vere deniyorum. Ee, bir şey çık. Sandık, bununla deneyelim bir daha abi şöyle. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Sandık kilitlendi. Bilmem ne bilmem ne. Vallahi billahi garip olay. Aa, kızıltaş. Aa, üç tane bulacağız galiba. Aynen şöyle bir iki üç. Aynen dur. Bir de door chest üç ile deneyelim. Şöyle deniyorum. Boş boş. Ee, garip olaylar, garip olaylar. Garip olaylar ya. Vallahi billahi değişik değişik olaylar abi. Abi kızıltaş buldum. Çok güzel şöyle. bir iki üç. Abi kurtulduk. Yemin ed- bu ne lan?
Şöyle ha, bir dakika şöyle at, at, aa, şu yeşillerden gideceğiz. Bir dakika ezberliyorum. Ee, şöyle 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 çok güzel. Ezberim çok iyidir arkadaşlar. Ezberim imkansız derecede leş gibidir abi, uyuz oldum. Abi harita çok güzel be. Arkadaşlar bu özel haritaya böyle güzel bir like patlaması gelirse çok çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle gidiyorum. Şurada bir tane kırmızılık var. Şöyle yapacağım. Yo. Orada kırmızı var. Şurada bak şurada. Şöyle gideceğim. Şurası yeşil. Şöyle. Abi gözünü seveyim. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Şurada. Şöyle düz yürüyorum. Abi düz yürü. Vallahi arkadaşlar ben bunu yapamam herhalde. Ben bunu yapamam herhalde. Ciddi söylüyorum, ben bunu yapamam abi. Bak benim hafızam şu anda bak error verdi zaten. Şuraya atsak falan filan olmuyor. Çalışmıyorum abi, gözünü seveyim. E, bir dakika buldum. Aldık bak şimdi abi. Burası yeşil. Buraya kadar yeşil. Bak şimdi gittik. Buraya kadar yeşil. Bak tamam geri çekil. Bak, oraya kadar yeşil abi. Ee, buraya gideceğiz. Burası yeşil bakayım. Aynen yeşil orası. Şu çaprazlama olayını atacağım bir tane de. Orası yeşil mi? Aynen orası. Bak şimdi çubukları takip edeceğim abi. Bir dakika geri döneyim de şuraya da bir tane atayım. Ee, şurası da yeşil. Şöyle gidersem. Ee, bir, iki, üç. Abi şurada yanıyorum. Şurada yanıyorum abi. Bir dakika hızlı gidersem bak şimdi böyle yapacağım. Hop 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 hop. Abi vardım. Vallahi vardım, dur. Lütfen. Lütfen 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 lütfen. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. İşte bu, şöyle köşeden köşeden. Abi vallahi süper. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz abi? Ee, bakıyorum tepesi kırılmıyor. Şu hunin, ya kızıltaş var iki tane huninin içine, dur. Ee, bunu buraya koydum. Bunu buraya koydum. Ee, bunu da mı yapacağız? Anlamadım. Şöyle yana, yanamıyoruz. Dur şuraya gidelim. Burada ne var abi? Yine beyin yakıcı şeyler var abi. Bu ne? Gözünü seveyim. Yine beyin beyin şey yapıcı şeyler var. Bu ne abi? Gözünü seveyim. Bu ne? Bu ne abi? Gözünü seveyim ya. Açes var. Gaz gözyaşı bilmem ne bilmem. Al al al. Bunlar işimize yarayabilir. Al al. Şimdi büyük ihtimalle bir şeyler crafting edeceğiz abi. Ya da bir şeyler yapacağız. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Şu anda bir tane kazma yapabiliriz. Kızıltaş. Aynen bir tane de kızıltaş lazımdı. Sanırsam oraya geçebileceğim. Hadi abi. Vallahi güzel abi. Bak şu e, haritanın gitgide güzelleşmesi benim çok hoşuma gidiyor. Ay, tekrar buraya geldim. Nasıl geri döneceğiz? Şuradan gidiyorum. E, harita çok değişik. Yemin ediyorum harita çok şeyli abi. Garip bir olaylar içerisinde. Şöyle gidiyorum. Olmuyor. Şöyle gidiyorum. Şöyle bir döneyim. Ee, yani aa, vardık vardık vardık. Dur şimdi. Ne yapabiliriz bunlar? Bak şurada bir olay var. Şu, bu şuraya bir tane şartel mi koyacağız? Anlamadım. Bir dakika. Şu kızıltaşı şuraya koyalım öncelikle. Başka koyacak yer çok yüksek. Zaten blokla gösteriyor. Koydum. Ee, bunun içine ne koyabilirim abi? Bir dakika. Buradan bu üç tane elması ne yapabilirim? Kılıç yapabilirim ve kürek yapabilirim. Ya da bir tane kazma yapabilirim. Ee, kazma yapsam mı? Kılıç mı kazma mı? Kılıç mı kazma mı? Oo, bir dakika. Bu kılıç olsun, bu kazma olsun. O piti piti karameli sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, ama gittik temizlendik. Tamamdır abi, kazma. Aldım abi. Vallahi bir dakika. Şimdi bunları ne yapacağız? Ee, mavi orkide falan. Şunları şunun içine mi koyacağız abi? Deniyorum. Her şeyi koy gitsin. Koy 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 koy. Dur. Kazmayı da koyayım. Kazmayı boşuna yapmış olmayalım.
Bir dakika. Enerji verici şeyler koyacağız. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Anladım bak şimdi. Kömürü koyuyoruz. Şuraya kadar güç gidiyor. Kazmayı koyuyoruz. Şuraya kadar güç gidiyor. Ee, müzik diskini koyuyoruz. Şuraya kadar güç gidiyor. Ee, gaz gözyaşını koyuyoruz. Şuraya kadar güç gidiyor. Bak şimdi, şimdi. Olmadı. Bir dakika, şunu al, şunu koy. Olmuyor. Olmuyor, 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 olmuyor. Bir dakika. Ee, şunu al, şunu koy. Doorkey var abi bizde bak. Doorkey var. Adam olun. Doorkey var. Neden açılmıyor? Neden olmuyor? Bir dakika. Şununla mı alakası var? Şunu sağ falan mı tıklayacağım? Ne yapacağım? Şuraya bir tane çubuk mu atacağım? Ne yapacağım? Tepeye mi kıracağım? Ee, bak şuraya kadar geliyor da açılmıyor. Ee, şu anda garip olaylar içerisindeyim. Bir dakika, şunu al. Ee, şunu koy. Şöyle çat çat koy gitsin. Ee, şunu al. Şunu koy. Ee, başka ne yapabiliriz ki bunlarla? Ne, ne crafting edeceğim falan filan. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Yemin ediyorum hiçbir... Aa! Abi şaka mısın? Şöyle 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 hop geçtik abi, süper. Abi vallahi tekrar buraya geldik. Bir daha ben bu odaya girmem. Şimdi e, bir tane elmas kazmayı koydum. Çok güzel. Gücü buraya kadar gitti. Bir tane şunu, bir tane şunu, bir tane şunu, bir tane şunu, bir tane şunu koydum. Abi gitme. Ben olsam ilerlerdim. Ben olsam bitirirdim. E, ben olsam yapmaya çalışırdım. Şöyle bir şunun bir tepesine çıkıp bir şeyler yap bakabiliyor muyuz? Böyle bir şeyler var mı? O, orada bir tane kızıltaş eksik. O kızıltaşı mı tamamlayacaktık acaba ya? E diğer kızıltaşlar tekrar mı gitsem acaba? Bir tekrar gidiyorum oraya arkadaşlar. Şu anda ne olduğunu anlamadım ama şu soldan gidiyor. Aa, soldan gidilmiyor. Her zaman sağdan. Aa, bir dakika oldu lan. Şöyle gidiyorum. Chest boş. Ee, orkideyle ne yapabiliriz? Chest boş. Orkideyle ne yapabiliriz? Onu düşünüyorum şu anda ama e, hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. İnanın e, hiçbir şey anlamadım. Tekrar geldik buraya. Şimdi çubukla tıklıyorum kapıya. Çok... Aa bir dakika. Son yer burası. Son yer. Ee, şimdi bununla bunu şöyle orkide kılıcı mı yapacağız? Ne yapacağız? Orkide küreği mi yapacağız? Ne yap- Atıyorum abi. Buraları atıyorum yani. Yapacak bir şey yok herhalde. Atıyorum. Ee, olmuyor ama. Maalesef olmuyor yani. Eee... Ne yapacağız abi? Bir dakika. Ee, elmas kazmayla bir şeyler kırabiliyor muyuz? Aynen onu deniyor. Elmas kazmayla bir şeyler kırabiliyor muyuz? Şunu falan filan, mavi yünü. Ee, kızıltaş kırabiliyor muyuz? Oradan kıramıyoruz herhalde. Şu kapıyı falan filan bir yerleri kıramıyor muyuz abi? Şöyle bir deniyorum, basılı tutarak gezdiriyorum. Olmuyor. Hiçbir yer kıramıyoruz. Ee, tepeyi falan filan kıramıyoruz. Ee, o zaman müzik diski nereye kadar gidiyor? Bak müzik diski tam şurası. Aa bir dakika. Bir şey yap, taktik yapacağız arkadaşlar. Şimdi müzik diski orasıysa hmm, odun kömürü yine orası. Müzik diski ile odun kömürü aynı. O zaman böyle yapıyoruz abi. Ee, bunu koydum. Bu da aynı. Ee, bu güç güç farkı mı var acaba? Aa bak abi orkide çok güçsüz. Orkide çok güçsüz abi. Bunu koyuyorum. Bu da orası.
Bunu koyuyorum. O da orası. E başka ne koyacağız abi? Çubuk koyuyorum. Bir dakika. üç tane çubuk bir, e, birleştiremiyoruz abi. Şey. Tamam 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 doğru. E, şu al şunu. E, şimdi bir dakika. Dorkey koydum. Dorkey'in gücü orası. Bunu koydum. Bunun gücü orası. Bir saniye bir şey deneyeceğim. Şöyle yapsam. Bak şöyle bir dakika bir şey deneyeceğim şu anda. Oyunu bir dakika. Bunu buraya koydum burası. Şöyle. Böyle koy. He. Oyunun güç olayları var. Şu, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Aa bak şu anda olması lazım. Şu andan itibaren olması gerekiyor normalde. Anlamadığım olay işte o. Neden olmuyor? Hmm. Bu orkide falan mı atacağız ekstradan güç versin diye anlamadım şu anda. Tamamen anlamamış durumdayım. Eee, kıl, elmas kılıç mı yapacaktık acaba ya? O piti piti tutmadı. Vallahi o piti piti tutmadı abi. Şimdi ee, deniyorum bakalım. Bir dakika. Şöyle bir koydum. Gücü yine aynı yere gidiyor otomatikman. Ee, şöyle al. Şu çubukları koyuyorum bakalım. En güçsüzleri koyuyorum. En güçsüzleri şöyle koydum. En güçsüzleri oraya kadar gitti. Şunu al, şunu koy. Şunu al, şunu koy. Şunu al, şunu koy. Otomatikman olması gerekiyor. Aa, bir dakika, gitgide artıyor. Gitgide artıyor. Bir dakika. Al al al, tekrar koy. Tekrar koydum. Al al al. Tekrar şöyle yapıp tekrar şöyle şöyle koyuyorum. Şunu şöyle yapıyorum. Şunu şöyle yapıyorum. Şunları şöyle yapıp şunu şöyle yaptıktan sonra şunu da şöyle yapıyorum. Ee, bak bir tane yer arızalı, bir tane yer sıkıntılı. Bir tane yeri neyle doldurabiliriz? Bir dakika, mavi orkide ne veriyor? Aa, abi buldum. Çat. Abi sen şaka yapıyorsun herhalde. Bitirdik arkadaşlar haritayı. Neyse arkadaşlar kendinize bakın. Bu haritaya dediğim gibi böyle güzel bir like patlaması gelirse çok çok sevinirim. Abi sondaki benim beynimi yaktı. Neyse arkadaşlar kendinize bakın. Like, yorum atmayı unutmayın ve hoşçakalın. Renkler yok oldu. Ye birden yok oluyor. Sarı. Bu sarı. Aynen bu ne? Yeşil. Bakalım olacak mı? Ye- Kırmızı, yeşil. Aa vallahi oldu. Adamlar çok güzel yapmış ya. Aa düğme verdi. Bununla geri dön. Sanırsam bunu buraya koyamıyoruz zaten. Bunu buraya koyalım bakalım. İlerliyorum. Bu ne abi? Bastım. He, bunun ışık taşlarını yok edeceğiz. Bir dakika, yok ediyorum ha. Abi yemin ediyorum ben böyle bir şey görmedim ya. Bas. Abi mükemmel. Yemin ediyorum mükemmel. O kapı açıldı galiba. Ses duydum çünkü aynen bu kapı açıldı. Aşağıya ineyim, tepede falan bir şey yok değil mi? Kırılmıyor buralar. Ee, bu ne abi? Parkur var bir tane. Dur şöyle bir atlayayım. Bir saniye, hop şöyle atlayamadık. Şöyle bir ay, atlayamıyorum. Buraya koyabiliyor muyuz abi böyle? Koyamıyoruz. Dur hop atlayamadım. Şöyle yapsam. Hop şöyle hop atladım abi. Ay düştüm, çok kötü düştüm. Dur şöyle. Şunu hop şöyle hop atlayamadım bir saniye. Aga uyuz oldum. <laughs> Vallahi uyuz oldum. Atlayamıyorum. Şöyle hop atladım abi. Şuraya da atladım. Ne oldu? Tepede bir şey, kapı falan mı açıldı acaba? Güzel bir yer.
Nasıl yani lan? Burası var mıydı? Yeni bir dünya geldi abi. Yeni bir dünya geldi ona basınca. İlerleyelim. Bu ne? Eee... Şurada basınç plakası. Aa, orada da var. Bir dakika. Şöyle bastım. He, galiba bir blokluk görünmez blokların üstüne uçuyorum abi şu anda. Kanatlandım, uçuyorum. Bir dakika, F beşte bak. Aa, uçuyorum. Uçuyorum arkadaşlar. Uçuyorum, dur. Şuna mı basacağız? Hangisine basmadık? Dur, şuna basmadık galiba. Nasıl gideceğiz oraya? Şöyle köşelerden, şu köşelerden gidiliyor. Aynen açıl. Abi gözünü seveyim, buradan bir önce gitmek istiyorum. Bu ne abi? Şöyle. Ha bir dakika. Birden atlasak olmuyor. Ha bir dakika, şu basınç plakana basınca bizi geri atıyor. Şöyle, şöyle bir dakika. Şöyle atladım. Şöyle olmadı abi. Şöyle hop. Bir dakika. Hop. Abi olmuyor ya. Abi lütfen. Gözünü seveyim abi, gözünü seveyim ya, dur. Hop şöyle atladım abi, dur. Yanlamasına atlayacağız. Atladım. Hop atladım. Vallahi kurtulduk abi oradan. Bu ne? Ne oldu lan? Ne oluyor abi? Beni bir yerlere atıyor şu anda rastgele kafasına göre. Kafama atacağım bunları, ne yapacağım? Ne oluyor aga? Oyun bug'a mı girdi? Anlamadım şu anda. Ne oluyor bak, yeşil yeşil yeşil. Ee, şöyle gideceğim, şuraya mı basacağım? Sağ mı tıklayacağım? Ne yapacağım? Abi şu anda ben tuzağa düştüm. Büyük ihtimalle abi ben şu anda beynim yanıyor tekrardan. Şu anda ne yapacağım? Arkadaşlar, harita seriyi cidden çok çok beğendim. Farkındaysanız zaten e, iki günde bir atmaya çalışıyorum. E, ayrıca de arkadaşlar bu haritaya özel böyle bir like patlaması falan filan gelirse çok çok sevinirim arkadaşlar. E, yani böyle bir like patlaması, böyle bir yorumlarda arkadaşlar düşüncelerinizi yazarsanız da çok çok sevinirim. Şimdi e, kızıl taşı alıyorum ve e, haritamıza başlayalım. Artık şunu fark ettim. Şunlar falan filan kırılmıyor. Haritayı engellemişler. E, Room Escape'e hoş geldin diyor. Şimdi buradan ee, ne yapıyoruz abi? Gidelim bakalım. To win you must falan filan bir şeyler diyor. Bilmem ne diyor. Bu ne? Bir tane kızıltaş var. Gidelim. What the fuck, bir dakika. Abi daha demin buradan gittik, buradan geldik. Ciddi misin abi sen? Abi bu ne? Bir dakika bak şimdi. Bak orası bak, hep hiç böyle bakıyorum. Hep o tarafa bakıyorum. Bak şimdi abi. Bak şimdi bir dakika. Sanırsam böyle arkamda olacak. Abi şaka mısın abi? Direkt tam tersi. Neyse gidelim. Beynim yandı abi. Bu ne? Ee, bunları sanırsam kaldıracağız. Şunu, e, şunu aktif etmeye çalışacağız. Aynen aktif oldu abi. Şimdi burada ne yapacağız? Ee, şunlarla falan oynanmıyor. Tepeye bir çıkalım bakalım. Ee, tepedeki e, yünü oynatacağız. Bir dakika, şöyle bir oynattım. Şöyle bir oynattım. Şöyle bir oynattım. Şöyle bir oynattım ama bir dakika, çalışacak mı? Abi mükemmel. Açtık. Ee, bir tane kızıltaş çıktı. Kızıltaşı sanırsam aşağıya koyacağız tahmin ettiğim kadarıyla. Koyalım artık abi, yemin ediyorum yani e, garip olaylar içerisindeyim abi. Artık çok rahat bir şekilde böyle yapabiliyorum. Bu ne? Çubuk diyor. Bir dakika. Ee, kırılabilir toprak diyor. Abi bir dakika, kırılabilir toprak. Toprakları kırabiliyoruz bununla. Bir dakika harbiden bak, bunlar kırılmıyor mu abi? Bunlar hiçbir yer kırılmıyor, sadece toprak. Güzel. Bu da güzel. Bakayım. Kırılabilir kırık taş. Ee, odun kırılmıyor, kırık taş. Aynen, dur kıralım abi, şöyle bakalım. Ee, tepesini kıralım, ne var ne yok göreceğiz. Abi taş da zor kırılıyor ya. Vallahi çubukla taş kırmak nedir abi? Bakalım bakalım ne çıkacak. Bok da çıkabilir.
Bir tane chest çıktı. Ahşap kalsar diyor. Kıralım. Abi yemin ediyorum bunda da bir tane şartel çıkar büyük ihtimalle. Kapı açarız. Bakayım, düğme çıktı. Düğmeyi de e, koyuyorum abi, şöyle bir gidelim. Look down diyor. Yukarı bak diyor. He, bir dakika. Ee, yukarı down, aşağı mı demek, yukarı her neyse bilmiyorum da bir dakika. Böyle bir olay dönüyor. Bu ne abi? Ha bir dakika. Bunlardaki renkle yapacağız bir saniye. Mavi mavi. Mavi yapacağımızı bilmiyorum. Şöyle bir gidiyorum. Şuradan şöyle gidiyorum. Şuradan şu. Aa bir dakika, doğru yolu bulmamız gerekiyor galiba. Bir dakika. Değişi. Aa bulduk. Şifreyi mi çözdük? Anlamadım. Ne oluyor? Beynim beynim yani yok oldu şu anda, anlamadım. Aa, şartel var elimizde bir tane. Koydum. Açtık abi burayı. Çok güzel. Abi yemin ediyorum ne olduğunu anlamadım ki. Orası yani e, özel bir yer miydi? Şartel var bir tane. Vallahi billahi ben böyle bir şey görmedim abi. Bunu mu açacağız? Aynen burası açıldı abi. Buradan işte kızıltaş çıktı. Kızıltaşı kapıya koymamız gerekiyor. Bir dakika şöyle, tamam tamam, şurası eksik abi. Şuraya bastık. Ee, bunu nasıl çalıştıracağız ki abi? Kırılmıyor bu. Bir saniye. Ee, arkada bir tane şarteli bassak çalışır mı? Kapı kapanır ama ya. Bir dakika. Kapanmadı lan, dur. Açıldı. Kapandı, aynen burasıymış demek ki. Şunun direkt arkasındaydı çünkü dedim herhalde bununla mı alakalı, harbiden de burasıyla alakalıymış. Gidelim abi. Vallahi beynim yandı abi. Nereden gideceğimizi, soldan gidelim bakalım. Abi yine öyle bir yer. Nereye bak bak böyle gidiyorum. Böyle gidiyorum. Böyle gidiyorum. Bak buraya abi, vallahi billahi ben buralardan kurtulamam abi. Bu ne abi, gözünü seveyim, nerelere gidiyoruz biz şu anda anlamadım. Şu anda rastgele gidiyorum arkadaşlar. Şu anda rastgele gidiyorum da hep beni bir yerlere yani şu anda sonsuza giriyorum abi. Şu anda sonsuza gidiyorum gördüğünüz üzere. Abi geri dön. Gözünü seveyim geri dön. Ben mahvoldum abi. Beynim şey oldu abi. Gözlerim şey oldu. Geri dön ha şimdi. Ne oluyor lan? Burası var mıydı abi? Arkadaşlar yemin ediyorum ne olduğunu anlamadım da. Yani cidden ne olduğunu anlamadım. Şu merdiveni ne yapacağız? Ne edeceğiz? Şu, şurada boşluk var bir tane, dur. Gözünü seveyim abi ya. Bu ne? Şu kapı açıldı galiba. Bakayım kapı nerede ki? Bakıyorum şöyle, şu kapı buradaydı. Abi bir dakika, şu aşağıda kapı mı var acaba? Ee, bakayım şu aşağıda bir yer var. Aa burası açılmış. Aa arkadaşlar yemin ediyorum ne olduğunu anlamadım. Bu ne abi, gözünü seveyim, her yer tabela. Vallahi adam çok güzel yapmış. Bu ne yazıyor? Ee, you, you make the halfway sanırsam yoru yarıladın diyor. Ee, have made it. Ee, bir bu kadar da yapmalısın tarzı şeyler diyor. Ne olduğunu anlamadım. Yani şu anda ne olup bittiğini anlamadım. Şuradan gitme, şuradan geç. Aa geçtim. Dur geçtim abi. Yo geçeyim. Bir dakika, geçince tekrar buraya atıyor. Bir saniye, değişik bir olay var şu anda buradan. Geçtim. Beni buraya attı. Bak şimdi böyle. Geçiyorum. Bak bak geçiyorum. Beni garip bir yerlere atıyor. Abi şaka mı bu ya? Şöyle deniyorum. Boş boş. Ee, garip olaylar, garip olaylar. Garip olaylar ya. Vallahi billahi değişik değişik olaylar abi. Abi kızıltaş buldum. Çok güzel şöyle. bir iki üç. Abi kurtulduk. Yemin ed- bu ne lan?
Şöyle ha, bir dakika şöyle at, at, aa, şu yeşillerden gideceğiz. Bir dakika ezberliyorum. Ee, şöyle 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 çok güzel. Ezberim çok iyidir arkadaşlar. Ezberim imkansız derecede leş gibidir abi, uyuz oldum. Abi harita çok güzel be. Arkadaşlar bu özel haritaya böyle güzel bir like patlaması gelirse çok çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle gidiyorum. Şurada bir tane kırmızılık var. Şöyle yapacağım. Yo. Orada kırmızı var. Şurada bak şurada. Şöyle gideceğim. Şurası yeşil. Şöyle. Abi gözünü seveyim. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Şurada. Şöyle düz yürüyorum. Abi düz yürü. Vallahi arkadaşlar ben bunu yapamam herhalde. Ben bunu yapamam herhalde. Ciddi söylüyorum, ben bunu yapamam abi. Bak benim hafızam şu anda bak error verdi zaten. Şuraya atsak falan filan olmuyor. Çalışmıyorum abi, gözünü seveyim. E, bir dakika buldum. Aldık bak şimdi abi. Burası yeşil. Buraya kadar yeşil. Bak şimdi gittik. Buraya kadar yeşil. Bak tamam geri çek. Bak, oraya kadar yeşil abi. Ee, buraya gideceğiz. Burası yeşil bakayım. Aynen yeşil orası. Şu çaprazlama olayını atacağım bir tane de. Orası yeşil mi? Aynen orası. Bak şimdi çubukları takip edeceğim abi. Bir dakika geri döneyim de şuraya da bir tane atayım. Ee, şurası da yeşil. Şöyle gidersem. Ee, bir, iki, üç. Abi şurada yanıyorum. Şurada yanıyorum abi. Bir dakika hızlı gidersem bak şimdi böyle yapacağım. Hop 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 hop. Abi vardım. Vallahi vardım, dur. Lütfen. Lütfen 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 lütfen. İşte bu işte bu işte bu işte bu. İşte bu, şöyle köşeden köşeden. Abi vallahi süper. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz abi? Ee, bakıyorum tepesi kırılmıyor. Şu hunin, ya kızıltaş var iki tane huninin içine, dur. Ee, bunu buraya koydum. Bunu buraya koydum. Ee, bunu da mı yapacağız? Anlamadım. Şöyle yana, yanamıyoruz. Dur şuraya gidelim. Burada ne var abi? Yine beyin yakıcı şeyler var abi. Bu ne? Gözünü seveyim. Yine beyin beyin şey yapıcı şeyler var. Bu ne abi? Gözünü seveyim. Bu ne? Bu ne abi? Gözünü seveyim ya. Açes var. Gaz gözyaşı bilmem ne bilmem. Al al al. Bunlar işimize yarayabilir. Al al. Şimdi büyük ihtimalle bir şeyler crafting edeceğiz abi. Ya da bir şeyler yapacağız. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Vallahi anlamadım. Anladıysam yani neyim abi? Ben, ben vallahi billahi çok garip arkadaşlar. Yemin ediyorum ya, şu aşağıda bir olay dönüyor şu anda sanırsam ama o olayı bit yapamadım yani. Bir dakika, şu kapı açılmıyor zaten. Ee, diyor ki you make the rest but you uh, are you back where you Ay, geri dön started bir şeyler diyor. Bir geri dönelim abi. Geride bir şeyler var mı? Ee, backmack diyordu, bir şeyler diyordu. Ee, burayla alakası yoktur herhalde. Oraya girdik mi yok oluyoruz. Bir dakika. Şunu bir açacağım. Şu kapı içinde bir şeyler var mı? Şuraya bakacağım. Yok. Ee, şimdi buradan aşağı iniyorum abi. İndim. Çok güzel. Şimdi buralarda bir şeyler yazıyor mu onlara bakacağım. Şu tepeyi zaten kıramıyoruz. Ee, buralarla alakalı bir şey yok. Şunun içine falan hiç aklıma da şartel martel bir şeyler var mı? Yok. Buraları kıramıyoruz. Bak şuradan geçince beni geri atmaması gerekiyor. Bak beni geri attı mesela şu anda. Bak buraya attı. Şuradan hop şöyle çıt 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 yapsak olmuyor. Beni tekrar geri atıyor. Geri ışınlatıyor galiba. Ee, şimdi biz bir tekrar şuraya çıkalım. Tekrar basalım ona. Galiba bir olay olacak yani. Bence tekrar bir olay olacak. Ona bastım, bence düzeldi abi. Ben size söyleyeyim. Bakayım düzeldi mi?
Bakayım, içimde öyle bir his var. Düzelecek gibi bir his var. Abi yine düzelmedi. Şaka mı abi bu ya? Bir dakika, şunun, şunun üstüne mi duracağım abi? Ne yapacağım bak. Ee, şunun üstüne duruyorum. F beşte bakıyorum bak. Şu, orada bir olay var abi bak. Şuraya bakıyorum. Burası, aa bak burada bir olay var. Geri gitmem gerekiyor galiba. Ah! Oldu, geri geri giderken oldu. Abi ben böyle bir şey görmedim. Yemin ediyorum geri geri giderken olmanın alakası ne? Galiba bir, değişik bir olay oldu orada. Bu ne şimdi abi? Açıl, açılmıyor. Sandık kilitlendi. Chest bir iki diyor. Bu mu açılacak onunla? Ha, bu açılıyor. Chest iki. Ha, bunlarla bunları açacağız. Dur. Chest üç. Bir dakika. Chest üç. Chest door key diyor. Bir de bunu, aa, bunu, aa, bunu açıyoruz galiba. Dur gidelim. Ee, door, door, dört. Bu, bununla bu kapıyı açacağız galiba. Bakıyorum. Açılmadı. Bir dakika. Bu chest bir ile bütün chestleri deneyelim bir şöyle. Açıldı ama içinde bir şey çıkmadı abi. Şöyle deniyorum. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Ay, kızıltaş çıktı. Şöyle deniyorum. Vere deniyorum. Ee, bir şey çık. Sandık, bununla deneyelim bir daha abi şöyle. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Sandık kilitlendi. Bilmem ne bilmem ne. Vallahi billahi garip olay. Aa, kızıltaş. Aa, üç tane bulacağız galiba. Aynen şöyle bir iki üç. Aynen dur. Bir de door chest üç ile deneyelim.